Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bedavaya Valorant puanı veya LoL puanı, R P veya P U B G Mobile veya Steam kodu kazanmayı gösteren uygulamayı size bir defa tan-, bir defa daha tanıtacağım. Biliyorsunuz, belki izleyenleriniz vardır. Daha önce de bedava iki yüz doksan beş Valorant puanı almayı göstermiştim. Hatta, e, şurada hemen size göstereyim, aldıklarım kısmında iki defa, e, yüz yetmiş, e, bir defa iki yüz doksan beş ve bir defa yüz yetmiş beş V P ve İngilizce eğitimi almıştım ben. Hemen uygulamayı size hemen hızlı bir şekilde tanıtayım. Şu üstte gördüğünüz yeşil bar sizin enerjiniz ve ne kadar yürürseniz o enerji o kadar düşer ve enerjinizi yükseltmek için reklam izleyip yükseltmeniz lazım ve son, yani şu an yıldızlı enerjide olduğunuz zaman adımlarınız bir nokta bir ile çarpılıyor. Ben daha önceden üç bin yedi yüz yirmi beş adım dönüştürdüm ve biraz daha yürüdüğüm için dört bin bir oldu. Hemen videoyu izleyip dönüştürelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi reklam videosunu izleyip üç yüz adımdan daha az bir adımı sıfır nokta otuz adıma paraya dönüştürdük ve şu an dört yüz yedi adımımız hesabımızda var. Hemen hızlı bir şekilde adım para müdavim diye bir bonusumuz var. Ee, sıfır sekiz ve ye-, e, on bir arası adımlarınızı dönüştürüp buraya gelip bir video izlerseniz birden altıncı güne kadar bir ve son günde on adım para veriyor. Diğer bonuslarımız bin, üç bin, beş bin, on bin ve yirmi bin adım sayısına ulaştığınızda video izleyerek size başka bonusların vermesi ve izle kazan ile beş video izleyip üç adım para kazanmanız, bir de arkadaşlarınızı davet edip ayın onuna kadar, on Ocak'a kadar beş bin adımlık adım para, yani beş adım para kazanmanızı sağlayan bir bonus var. Bu bon-, davet kodunu, benim davet kodumu yazarsanız eğer hem siz hem de ben beş bin adımlık adım para kazanıyorum. Bu kodu hemen yorumlar kısmında ve açıklama kısmında vereceğim. Kayıt olurken bu kodu yazmayı unutmayın. Gelelim hediyeler kısmına. Burada sayısızca ödül var. Ödül, oyun şeyleri, e, böyle kodlar, yani görüp görebileceğiniz her şey var burada. Ama bize lazım olan şeye hemen gelelim. Şu üst taraftan oyuna geliyoruz ve burada görmüş olduğunuz gibi Steam, LoL, Valorant, P U B G kodları mevcut. Bize lazım olan Valorant kanalı olduğumuz için yüz yetmiş beş V P, dokuz yüz doksan ve yüz, yedi yüz kırk V P ise üç bin altı yüz seksen. Ben daha bir yıllık üyeliğimde olduğu için bana üç yüz altmış beş adım para verdiler ve tekrardan başlamaya baş, e, biriktirmeye başladım.
Tek yani yürümenize bağlı olarak zaten e, yürüyorsunuz, cebinizde var telefonunuz. O yüzden gün sonunda birkaç video izleyerek böyle adımlarınızı dönüştürün. En sonunda da Valorant yedi yüz kırk V P'yi alıp üstüne biraz da ekleme yaparak bir sezonun savaş biletini almış olabilirsiniz veya hesabınızda Valorant puanı varsa bunu ekleyip istediğiniz skin'i alabilirsiniz diyelim. Kayıt olurken şurada görmüş olduğunuz kodu yazıp hem sizin hem benim kazanmamı sağlayabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yeni gelişen bir kanalız. Abonelikleriniz, beğenmeleriniz, yorumlarınız benim için çok değerli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.